Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Facebook'ta size yazılan mesajları okuduğunuz zaman karşı tarafa görüldü yazısının gitmesini nasıl engelleyebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İlk önce Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google'a Facebook Seen Block yazıyorsunuz. Daha sonra da çıkan arama sonuçlarından Chrome Web Store alanına giriyorsunuz arkadaşlar. Chrome'u ekle diyorsunuz uzantıya. Uzantıyı ekle diyorsunuz. Bu işlemden sonra artık size yazılan mesajları okuduğunuz zaman karşı tarafa okundu bilgisi gitmeyecek. Görüldü bilgisi gitmeyecek. İsterseniz deneyelim. Mesajı gönderdik şimdi. Karşıda da mesajı okuyoruz şu anda. Mesajı okuduk. Şimdi tekrar şuraya geldiğimiz zaman burada normalde görüldü diye yazı yazardı. Şu anda yazmadı gördüğünüz gibi. Çünkü biz az önce engelledik onu. Artık karşı taraf bize ne yazarsa yazsın. O mesajı okuduğumuz zaman karşı tarafa görüldü bilgisi gitmeyecek. Bakın şu an mesajı okuduk, üzerine tıkladık. Şu an gördüğünüz gibi hala görüldü bilgisi gelmedi arkadaşlar. İsterseniz bir eklentiyi kaldıralım. Bir tekrar deneyelim. Eklentiyi kaldırmak için ayarlara giriyoruz. Buradan uzantılara giriyoruz. Açılan sayfadan Facebook Seen Block adlı eklentiyi kaldırıyoruz arkadaşlar. Kaldırıldıktan sonra karşı taraf bize mesaj yazdığı zaman o mesajı okuyunca artık görüldü bilgisi gidecek. Şu an mesajı okuduk. Bakın görüldü bilgisi geldi şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu eklentiyi kullanarak siz de birisinin mesajını okuduğunuz zaman karşı tarafa görüldü bilgisinin gitmesini engelleyebilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Video sizin için faydalı oluyorsa videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.